Public bir tuvalette sıçarken tuvaletten çıkarken tuvalette kimse kalmamasını beklerim, sonra çıkarım. Hiç öyle şeylerim yok. Hatta size bir anımı anlatayım hadi. Bir gün benzinlikteyiz, tamam mı? Gecenin biri ya da ikisi olması lazım. Arabayla giderken benim bokum geldi. Ya yanımda kim var tam hatırlamıyorum. Dedim çek şu petrolü, bir tane petrol çek, ben altıma sıçacağım. Donuma sıçacağım yani. Girdim ben benzinlikte tuvalete. İşte güzelce ne peçetelerimi serdim. Virüs kapmamak için HPV bir şeyler. Oturdum, tamam mı? Yan kabinde de bir tane dayı var. Bak dayı olduğunu osurundan çıkar anladım. Dayı böyle zart zurt osuruyor, tamam mı? Benim de acayip bokum var. Başladım ben de osurmaya. Ama olay şöyle. Bir dayı osuruyor, bir ben osuruyorum. Bir dayı osuruyor zart, bir ben zort. Zart zort zart zort. Sonra ben de osuruk bitti. Dayı böyle adeta bir zafer kazanmış edasıyla osurmaya devam ediyor. Şöyle bir topladım, tamam mı, gazı böyle. Topladım topladım topladım. Bir sıçtım, tamam mı? Bir sıçtım ama böyle osurarak delinecek sandım ya. Tuvalet delinecek sandım. Sonra bir tane hemen pantolonu çıkartma sesi. Kemeri sokma sesi. Fermuarı çekme sesi. Adam siktir olup gitti tuvaletten. Sonuç olarak ben kazandım. Ben kazandım. Osurma konusunda siker atarım herkese. <laughs> Sıçma konusunda. Diye aynen. Orada bir yarışa girdik. Ben onu hissettim ve adamın osurma sesinden yaşını tahmin edebildim yani, anladın mı? O adam büyük ihtimalle 45-50 yaşlarında bir kamyon şoförü ya da tırcı. Çünkü girişte de tır görmüştüm. Kazandım sonuç olarak.